Merhaba sevgili arkadaşlar. İşte yine yepyeni bir haftaya başladık. Evet, haftanın son günleri artık, yani aralığın son haftaları. Bakıyoruz da on sekiz ve yirmi dört, ondan sonra altı gün daha var. Veda edeceğiz Aralık ve iki bin yirmi üç senesine. Evet, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz konuştuk bu iki bin yirmi dörtte neler, iki bin yirmi üçte neler yaşadık, iki bin yirmi dördü nasıl karşılarız, neler yaşarız, neler yap-, yaparız. Bunlar bizim hep kafamızı kurcalayan ve iki bin yirmi dörde biraz da kuşkuyla başladığımız günlerden birindeyiz ve yeni ay biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Yay burcunda gerçekleştiği için Koç burçlarına da çok güzel bir enerji vermişti ve büyüyen enerjiler. Özellikle baktığımız zaman koçlar epeydir uzaklara gitme eğilimi, yeni insanlar, spiritüel konular, bu konularla ilgili değişimler, değişimler içinde değişimler. Koçların kafası geçen haftadan beri bayağı bir karışık sevgili arkadaşlar. Haftaya baktığımız zaman özellikle pazartesi ve sarı, salı, Ay Balık burcunda. Ay Balık burcuna bakınca da on ikinci evde Satürn ve Neptün'le birlikte hareket ediyor. Biraz karamsar mıyız sevgili koçlar? Pazartesi salı biraz aklımıza takılan konularla ilgili çözümleyemediğimiz ve çözümlemek istediğimiz ama bir türlü sonuçlandıramadığımız işlerin karmaşasını yaşıyor olabilir miyiz? Hatta hatta bazen böyle birlikte olduğumuz insanlara soru işaretleri, sorgulamalar, bunlar iş yaptığımız insanlar. Çünkü on ikinci ev kendi içimizde yaşadığımız karmaşalardır. Hani böyle çok sesli düşünüyoruz. Geçmişi düşünüyoruz, geleceği düşünüyoruz, daha sağlam kararlar almak istiyoruz, sağlığımızı düşünüyoruz, sağlığımızla ilgili değişimler yaşamak istiyoruz. E, tabii ki ayın da oraya gitmesi, girmesiyle, evet pazartesi ve salı sevgili koçlar on ikinci evinizdeki balıktaki Satürn, Neptün, ay kavuşumları sizi birazcık melankolik yapıyor. Duygular, hisler, sinir sistemleri, ayaklarınızla ilgili konular, ailenizin problemleri, bunlar hep sizi birazcık zorlayan ve yoran konulardan biri. Şimdi baktığımız zaman Merkür Oğlak Burcu'nda retro yapıyor. Oğlak Burcu'nun retrosuna baktığımız zaman size neler getirecek? Öncelikle çalışma eviniz çok çok önemli. Onun dışında kariyer eviniz. Çalışma evinizde, kariyer evinizdeki bağlantıları çok iyi kurun. Öncelikle biliyorsunuz Neptün'ün, Satürn'ün ve e, aynı zamanda e, ayın e, pazartesi ve salı iş başlangıcı yapmanız güzel ama kafanız oldukça karışık. E, çarşamba, perşembe ve cuma ay sizin burcunuza geçiyor. Ay sizin burcunuza geçmesiyle birlikte Plüton karesi yapıyor. O bu hafta biraz işinizde, özellikle hafta ortası çarşamba ve cuma çok dikkatli olun diyorum ben bu konuda.
Evet, pazara kadar öncelikle Merkür Retrosu Oğlak'ta, pazardan sonra Yay burcunda retro yapmaya başlayacak. Geriliyor Merkür. Pazara kadar kurumsal işler, kurumla ilgili konular, işle ilgili konular, pazarlıklar, iş pazarlıkları, çünkü otoriter bir e, olayımız var. Aynı zamanda yirmi ikisinde Cuma günü aynı zamanda Güneş'in e, geçmesiyle birlikte Oğlak Burcu'na kafanız bayağı karışık. Bu haftanın geneline ve totaline baktığımız zaman Güneş sizin kariyer evinizde hafta sonuna doğru retrolarla birlikte biraz sizi yoracak. Yeni bir şeye başlamak isteyeceksiniz, vazgeçeceksiniz. Biraz daha cesaretli olmak isteyeceksiniz. Bazı insanlar sizi bu konuda desteklemek isteyecek ama siz o desteklenen konularda biraz zorlanacaksınız. Hani vardır ya, dokuzuncu ev, spiritüel konular, yenilenmeler, dijital alanlar, kendinizi geliştirme, hareketlenme ve bu hareketlenme içinde neler yaşamanız konusunda kendinize yaptığınız telkinler ve ruhsal gelişiminiz. Evet, bütün bunlar çok güzel sevgili koçlar ama dediğim gibi hafta sonuna kadar dikkatli olun. Hafta sonundan sonra özellikle yirmi ikisinden sonra Güneş'in Oğlak Burcu'na ve kariyer evinize geçmesiyle birlikte otoriter taraflarınız ortaya çıkacak işle ilgili. Bazılarınız iş değiştirmek isteyebilir, bazılarınız gizli iş görüşmeleri içinde olabilir. Bazılarının, bazılarınız uzun zamandır size iş teklifinde bulunan insanlarla ilgili konular kafanıza takılabilir. Yani ne yapmanız gerektiği konusunda aklınız bayağı karışık sevgili koçlar. Bütün bunlar sizi biraz yoracak mı? Tabii ki yoracak ama ne olursa olsun kafanıza da çok dikkat ettiğiniz, takıldığınız konular da var. Evet, Venüs Akrep Burcu'nda geziyor. Gezmeye de devam etsin. Parasal konular, istediğiniz paralar, Venüs sizi destekliyor. Oradan paralar da geliyor. Ee, bazen bu paralar sizi yorucu paralar da olabiliyor. Biraz kafanız takılabiliyor. Ama bunda da size gelecek olan önemli açıklamalar var. Yani siz ne yaparsanız yapın, parasal konular ve kariyer konularına bu hafta damgayı vuracaksınız. Çok önemli insanlarla görüşmeleriniz var. Unutmayın sevgili koçlar, sizi seviyoruz.